Merhaba arkadaşlar. Ee, sınav sonuçları bugün açıklandı. Herkes için hayırlı olsun. Ee, mülakata çağrılmaya hak kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, ben de mülakata çağrıldım. Ee, hak kazandım. Ee, bildiğiniz gibi Batı Trakya, Arnavutluk, Moldova, Romanya grubunu tercih etmiştim. Branşım Türkçe. Ee, bugün güzel bir haber aldık. Öğlene kadar, saat öğleden sonra belli oldu. Stresli bekleyişin sonunda e, güzel haberleri aldık. Ee, Hak kazanamayan arkadaşlar için de e, hiç üzülmesinler. E, önümüzdeki sene mutlaka yine şanslarını denesinler. Çünkü bu sınav arkadaşlar e, uzun soluklu bir e, maraton koşusu olarak değerlendirebiliriz. E, şimdi bu mülakat süreci başladı. Yani kılavuza temsil yeteneği sınavı diyor da biz mülakat diyelim. E, şimdi bu e, mülakatta arkadaşlar yine e, karşımıza bazı sorular çıkacak, sorular sorulacak ve biz konuşturulacakmışız. Yani benim daha bir mülakat tecrübem yok. Ama tecrübesi olan öğretmen arkadaşlarımla bol bol konuştum. Nedir, ne değildir, ne yapmalıyız? Onların fikirlerini aldım, onların deneyimlerini dinledim. Şimdi arkadaşlar kılavuzda belirttiği gibi zaten bizim için dört ölçüt var. Birincisi Türkçe. Ne demiş? Türk dili ve edebiyatı, dil bilgisi ve anlam bilgisi. Yani şimdi orada tutup bence sıfat zamir sorulmuyordur. Yani bilmiyorum, sorulan varsa e, yorumda belirtirse sevinirim yani. E, ama edebiyattan sorulabilir. Yani zarfın içinden çıkan sorularda yine bir e, yazar eser eşleştirmesi olabilir. O yüzden edebiyat bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Eser incelemelerini ya da işte yazar eser karşılaştırmalarını bir tekrar edelim arkadaşlar. Daha sonrasında inkılap tarihi, Atatürkçülük, Türk tarihi, Türk kültür ve medeniyeti, Türkiye coğrafyası ve vatandaşlık bilgileri, bilgisi demiş. Bu yine sınavda çalıştığımız olan konular, yine bir gözden geçirmekte fayda var. Üçüncü bölümü genel kültür, Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı demiş. Burada da arkadaşlar yine genel kültür, yani mutlaka güncel bir şey çıkacak karşımıza. Yani ben yine reklam gibi olmasın ama <laughs> kendi hazırlamış olduğum videoları, genel kültürle ve güncel olaylarla ilgili olan videoları ve İsmail Hoca'nın hazırlamış olduğu, diğer arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu videoları bir gözden geçireceğim. Tekrar e, izleyeceğim, dinleyeceğim. Bu şekilde bir e, tekrar yapmış olmayı e, olmuş olacağım. E, evet, heyecanlıyım. Ne zamandır böyle televizyon, e, telefon karşısında çekim yapmıyorum. Hep bilgisayar başından ses kaydı yapınca bugün e, heyecanımı mazur görün. Bir yandan da mutluluğum var tabii. Evet, e, diğer arkadaşlar son yirmi beş puanlık bölümde liyakati, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlarının göreve uygunluğu demiş. Tabii bu da bizim mülakattaki, mülakat anındaki duruşumuz, giyimimiz, kuşamımız, saçımız, sakalımız, her şeyiyle arkadaşlar oradaki yani kendimizi ifade etme yeteneğimiz ki e, benim e, araştırdığıma göre de aslında e, mülakatın can alıcı bölümü buradan geliyor. E, şöyle bir e, yorum okumuştum bir e, sayfada ya da Bir gruptaydı herhalde. Yani sorunun yanıtını, sorulan sorunun yanıtını bilmeseniz bile yani mutlaka bir yerden o konuya giriş yapıp kendinizi ifade etmeye çalışın yazmıştı. Bence mantıklı bir şey. Yani bilmediğiniz bir şey çıktı. Yine de arkadaşlar bir şeyler anlatmaya, ona yakın bir konudan giriş yapmaya çalışın. Şimdi gelelim bu videoyu esas çekmekteki amacım arkadaşlar. Buraya kadar çok konuştum, farkındayım, lafı çok uzattım. Bu mülakattan önce bizden istenen belgeler var arkadaşlar. Kılavuzun on ikinci ve on üçüncü sayfasında bütün ayrıntılarıyla anlatıyor. Ben yine değinmek istiyorum. Yani bu videoyu izledikten sonra da gerçekten o bölümü altını çizerek arkadaşlar didik didik edin. Çünkü çok önemli ayrıntıları var o belgelerde. Özellikle belgelerin hazırlanmasında. Şimdi bu belgeleri arkadaşlar sekiz ve on bir Mart sekiz on bir Mart tarihleri arasında hazırlayacağız. Yani önümüzdeki haftaki süreçte hazırlayacağız. Bu belgeleri arkadaşlar aşağıda on üçüncü sayfada bir sıralama yapmışlar. Bu sıralamaya göre plastik telli dosyaya koymamızı istiyorlar ve her bir belgeyi arkadaşlar şu şekilde şeffaf dosya demiş. Yani bizim poşet dosya dediğimiz e, dosyaya koymamızı istiyorlar. Ben e, evde hemen elimin altında e, lisans diplomam vardı. Onu koydum. E, diğer e, evrakları da hazırlayıp koyacağım. Şimdi nedir bu evraklar? Hemen onlara geçeyim. on üçüncü sayfada arkadaşlar bakanlığa gönderilmek üzere hazırlanacak belgeler. Evet, bu belgeler arkadaşlar hazırlıyoruz ve okul idaremize teslim ediyoruz. Ki zaten belgelerin birçoğunda arkadaşlar okul idaresiyle beraber hazırlayacağımız belgeler var. Ee, okul idaremizde, okul müdürlüğümüzde ilçe milli eğitim müdürlüğüne teslim edecek. Yani bu sürecin de takipçisi olalım. Yani dosya gitti mi, gelmedi mi, gitti mi, gitti mi, e, gitmedi mi? Bu süreci takip edelim arkadaşlar. Çünkü o kadar emeğimiz var. Bu e, teknik hatalardan dolayı ziyan olmasın. Evet arkadaşlar, ilk belgemiz bir adet nüfus cüzdanı ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı fotokopisi. Diğer belgemiz bir adet güvenlik soruşturması formu. Bu kılavuzumuzun arkadaşlar ek bir bölümünde, son bölümünde var. Ve okul kurum müdürlüğü tarafından onaylanacak diyor. Bu onaylama şeylerine çok dikkat edelim. Bir adet adli sicil ve sabıka kayıt belgesi. E-Devlet'ten alınabilir demiş. E-Devlet'ten alabiliyoruz. Ek iki öğretmen bilgi formu. Bu da arkadaşlar kılavuzumuzun sonunda var. Onu dolduruyoruz. Okul kurum müdürlüğü tarafından bu da onaylanıyor. Diğeri hizmet belgesi arkadaşlar okul kurum müdürlüğü tarafından onaylanacak diyor. Bunu da e, MEBBİS'ten alabiliyoruz. Okul idarecileri alabiliyor diye hatırlıyorum bu belgeyi. Bir de arkadaşlar bu e, dil belgesi istenen e, ülkeler için başvuran arkadaşların yabancı dil belgesini istiyorlar. Bu da okul kurum müdürlüğü tarafından onaylanacak. Ee, diğer arkadaşlar belgemiz aile nüfus kayıt örneği. Bu da E-Devlet'ten alınabiliyor. Ve son olarak da atamaya esas lisans diploması, mezuniyet belgesinin fotokopisi ve varsa yüksek lisans veya doktora diploması mezuniyet belgesi. Bunu koyacağız arkadaşlar. Bu da okul kurum müdürlüğü tarafından onaylanacak. Yani bu diplomamızı da okul kurum müdürlüğü onaylamış olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Ve arkadaşlar e, kılavuzun e, şeyde az önce yukarıda belirttiği gibi dosyaya bunları sırayla koyacağız. Bu sıralamaya gerçekten dikkat edelim. Yani bu kılavuzun bu sayfasının bence bir çıktısını alın. Böyle tek tek tik koyarak e, dikkatli bir şekilde dosyaya yerleştirmenizde fayda var. Dediğim gibi böyle teknik hatalardan dolayı bir hata e, yapıp e, emeğimizin heba olmasını istemeyiz. Evet, e, gene bu kılavuzun arkadaşlar e, şeyleri devam ediyor. Açıklamalar var. Ekte verilen güvenlik soruşturması formunun, yani ek birin içeriği değiştirilmeyecek. Kardeş sayısı için iki yer ayrılmış burada. Kardeş sayısı için ayrılan bölümün yetersiz olması durumunda satır eklemek, bir Word tablosu olduğu için satır ekleyebiliyoruz. Eklemek suretiyle ilave yapılabilecek. Formun birden fazla sayfaya taşması durumunda sayfaların alt kısmı ilgili tarafından paraflanacak ve bilgilerde kısaltma yapılmayacaktır. Form bilgisayar ortamında doldurulacak, başvuru sahibi tarafından imzalanacak. Evet arkadaşlar, çıktısını alıp formların çıktısını alalım da elde dolduralım. Öyle bir şey yok. Bu formları bilgisayar ortamında yine dolduruyoruz ve bu şekilde imzalayıp dosyamıza koyuyoruz. Bir de arkadaşlar dikkat ediyoruz yine son altı ay içinde çekilmiş biyometrik fotoğraf üç buçuk, üç buçuğa dört buçuk ebatlarında yapıştırılacak. Fotoğrafın alt köşesi kurumlarınca mühürlenip imzalanacaktır. Yani okul müdürlüğümüz tarafından yine mühürlenip imzalanması isteniyor. Çeşitli sebeplerle e, boşanma dışında mahkeme kararı sonucunda soyadı değişen adayların ilgili karar örneği diğer evraklarla birlikte bakanlığa gönderilecektir. Adaylar bilimsel çalışmalarını, yayınlanmış eserlerini ve enstrümanlarını temsil yeteneği sınavına gelirken yanlarında getirebilir diye de bunu beyan etmiş arkadaşlar. Kılavuzda geçiyor. Ee, bir de dikkat diye mavi bir bölüm açılmış en son. Dikkat demiş, bilgi ve belgelerde eksik, yanlış veya yanıltıcı beyan olduğunun sonradan ortaya çıkması halinde Beyanda bulunan aday ile beyanı onaylayan okul kurum yetkilileri hakkında idari işlem başlatılacaktır demiş. Yani buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar yani bilerek bir hata yapacağını hiçbir öğretmenin düşünmüyorum. Yani yanıltmaya yönelik ama e, herhangi bir yanlışlıkla bir hata yapmamaya dikkat etmenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, bu hususlara dikkat edip e, temsil yeteneği sınavı öncesinde bu evrakları tamamlayıp okul müdürlüğümüze teslim edeceğiz. Okul müdürlüğümüzde ilçe milli eğitime, ilçe milli eğitim, il milli eğitime gönderecek şekilde arkadaşlar bir e, kılavuzda belirttiği gibi bir e, silsile yoluyla evraklarımız bakanlığa ulaşacak. Daha sonrasında da zaten e, yirmi Mart'tan sonra ile herhalde mülakat tarihleri açıklanmış olacak. Evet arkadaşlar, e, kimler ne yaptı e, yorumda belirtin, belirtirseniz sevinirim. E, canlı yayın yapmak istedim ama e, canlı yayın e, için e, fırsatım olmadı. Böyle bir video çekip daha güzel olacağını düşündüm. E, umarım herkesin e, gönlüne gö- göre olur her şey. E, diğer arkadaşlar için de her zaman söylüyorum, bu kanalda ben yurt dışı öğretmenlik sınavıyla ilgili, yine e, mevzuat üzerinden idarecilik sınavlarıyla ilgili e, içerikler hazırlamaya devam edeceğim. Mülakat sonrasında mülakat tecrübelerimi de mutlaka sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herkes için hayırlı olsun diliyorum ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.